Bugün hava çok güzel. Alkaya'dan sevgiler. Ayakkabılarımı çıkardım. Şöyle toprağa bastım. Ellerimle toprağı sevdim. Güneşle ısındım. Kitabımı okudum. Şu anda arkadaşlar Brian Gray'nin Lanetli Portrelerini okuyorum. Gerçekten çok güzel bir kitap. Gözleri tuvale kilitlendi. Bu resimde çok tuhaf bir şey vardı. Kara lekelerden ibaret gözler veya açık, yuvarlak ağız değildi. Tuhaf olan başka bir şeydi. Çoktan kurumuş olması gerekirdi ama resim hala ıslaktı. Gaz lambasının titrek ışığı parladı. Resimdeki kadının gözlerinden siyah gözyaşları akmaya başladı. Brian çekinerek uzandı ve kara lekelerden birine dokundu. Parmağına bir damla bile bulaşmamıştı. Ama boya kadının suratından akmaya devam ediyordu. Bu imkansızdı. Tuvaldeki kadının sağ eli seyirdi. Genç bir kızın kendini tanıma yolculuğunda ona kimler eşlik edebilir? Arkadaşları, kitapları, resimlerden fırlayan korkunç yaratıklar, tuhaf aynalar ve dünyaca ünlü klasik Dorian Gray'nin portresi. Bu kitabı arkadaşlar tavsiye ediyorum. Güzel bir kitap. Kitap okumak insanı geliştiren bir şey. Görmediklerinizi fark edersiniz. O yüzden de tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel. Herkesin bence bir hobisi olmalı. Çocuklarımıza küçük yaştan itibaren kitap okuma alışkanlığı, resim yapmak, spor, yüzmek gibi alışkanlıklar kazandıralım. Gerçekten hayatımızda bizi hiçbir zaman mutsuz etmez. Düştüğümüzde sarılacak mutlaka bir şeyler olur. Şimdi tekrardan Alkaya'dan size sahili gösteriyorum. İnsanlar yürüyüş yapıyor. Şöyle. Güzel bir gün Tekirdağ'da. Hava çok güzel. Günlük güneşlik, sıcacık. Şurada mesire alanı. Piknik yapan arkadaşlar var. Gördüğünüz üzere. Şöyle dönüyorum. Oturduğum için zor dönüyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Çünkü biliyorsunuz toprağa oturmak bütün elektriğimizi atar. Bizi yeniler, mutlu eder. Alkaya'dan sevgiler, sevgiyle kalın.